Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Ee, ya ben bu konuların içerisine aslında çok müdahil olmak istemiyorum ama ya kafadaki bazı soru işaretlerini gidermek, böyle bazıları sadece haber başlıklarına bakıp e, müfredat değişiyormuş hocam, sınav değişir mi falan diye böyle paniğe kapılan öğrencilerimiz var. Ben normalde burada eşitsizlik soruları çözerken ya dedim öğrencilerime birazcık içlerine su serpiştirecek birkaç kelime söylemem lazım. Kafalar gidip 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 gelmesin arkadaşlar. Şimdi Ee, ya ben özellikle bakanın, Bakan Bey'in yaptığı açıklamaların bir videosu var mı diye bayağı bir yarım saattir, bir saattir falan arıyorum. Bir kere e, görsel olarak bir şey yok ama çok detaylı bir şekilde yaptığı açıklamaların metninin olduğu bir açıklama buldum. E şimdi bu açıklamayı okuduğumda benim kafamdaki bazı şeyler yerli yerine otururken bazı şekil bazı şeyler de kafamda bir sürü soru işaretleri yarattı. Öncelikle yani ben e, yani açıklama yapılırken bir şeylerin açıklanması lazım. Açıklama yapılırken bir şeylerin daha karmaşık hale gelmemesi lazım. Öncelikle bunu bu bir açıklama yapacılık yapılacaksa gerçekten açıklayıcı bir şey olsun yani. Kafamızda daha fazla soru uyanmasın. E şu andaki yapılan açıklamada özellikle üniversite sınavına hazırlanan öğrencilerin kafasında bir sürü soru işaretleri uyandı. Özellikle işte depremden dolayı müfredattan kaldırılan konular oldu. Pandemiden dolayı kaldırılan konular oldu. Yine müfredatta değişiklik olacak mı, o olacak mı, bu olacak mı? Bir sürü sorular var kafada veya sınav sistemi değişecek mi diye bir sürü sorular var. Şimdi e, işte Bakan Bey'in yaptığı açıklamadan birkaç satır okuyacağım. Ondan sonra kendi değerlendirmemi de söyleyeceğim e, ve bırakacağım. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Yani e, Aralık ayında özellikle benim şu kelimelerinden çıkardığım şey şu. E, Aralık ayında bu konuyla ilgili bir lansman açıklamayı planladıklarını belirten Tekin, değişiklikle mevcut derslerden çıkartmalar olabileceği gibi yeni derslerin de ekleneceğini kaydetti. Yani Aralık ayında bir lansman yapacaklarını söylüyor. Yani Aralık ayında bu müfredatı e, tanıtımlarını yapıp çat diye uygulamaya geçirmeyeceklerini anlıyorum. Ve e, yani sorulan soruların çoğunda şöyle cevap veriyor. Ya daha bunu söylemek için çok erken, daha bunu söylemek için çok erken. Ya o zaman ya daha bunu söylemek için çok erkense ya bu açıklamayı yapmayın lütfen. Yani böyle veya açıklama yapıyorsanız da veya birkaç gün sonra en azından üniversite sınavına girecek öğrencilerin içine su, su serpiştirecek. Ya üniversite sınavı bu yıl aynı yöntemle devam edecek. İşte bir dahaki yıl değişiklik belki yapabiliriz falan diye bir açıklamanın da yapılması lazım. Yani şimdi Aralık ayına kadar diken üstünde hiçbir öğrenci oturmasın. Ha, benim öğrencilerimize söyleyeceğim ne var? Arkadaşlar ben ee, şahsen bu yıl sınav sisteminde bir değişiklik olacağını düşünmüyorum. Yani Aralık ayında yapılacak bir değişiklikle e, sizin şimdiye kadarki verdiğiniz emekleri e, boşa atılacağını düşünmüyorum. Yapmamaları gerekiyor diye düşünüyorum. Bence de olmayacaktır. Ama müfredatla ilgili yapılan çalışmaları da iyi görüyor muyum? Evet, Bakan Bey'in açıklamanın içerisinde şu var. Öğretmenlerle konuşuyoruz. Konuları yetiştiremiyorlar. Ee, ya şimdi konuların yetiştirilip yetiştirilmemesini birazcık ders dağılımlarıyla alakalı olduğunu düşünüyorum. Yani tamam, öğretmenlerin hepsi sıkıntılar çekiyor ama müfredatın azaltılmasının matematik adına en azından buna bir çözüm olacağını düşünmüyorum. Matematik dersiyle geometri dersinin kesinlikle ayrılması gerektiğini düşünüyorum. Ama matematikte konu azaltılması lisans düzeyinde, üniversite düzeyinde, mühendislikte, işte şeylerde çok büyük sıkıntılar çıkaracağını düşünüyorum. Yani o yüzden ee, çok mantıklı bir şey gelmiyor matematikte konuların azaltılması. He, sürekli şunu tekrarlayarak söylemiş. Birbirlerini tekrar eden konular var denilmiş. İşte birbirlerini tekrar eden konulardan bazılarını çıkaracağız. İşte eğitimi sarmal hale getireceğiz gibi açıklamalarda bulunmuş. Yani e, benim de kafam karıştı. Sizin de kafanız karışması normal ama dediğim gibi siz buna istinaden ya ben limit türev integral çalışmalarına bu aylarda başlamam o zaman demeniz doğru değil. Sizin bir planınız var. Siz o planınıza göre gidin. Eğer sen planında işte Aralık ayına kadar limite çalışmak varsa, e, türeve çalışmak varsa sen planını hiç bozma. Yani bu yapılan açıklamalara göre sen planını belirleyemezsin. Ondan sonra bir üç ay sonra ya keşke böyle yapmasaydım deme ihtimalim var. He, değişirse de keşke çalışmasaydım deme ihtimalim var ama biz ee, çalışmak zorundayız. Yani sen programını bozmadan, kafanı karıştırmadan güzelce bu işi götüreceksin. Sen bu işi götürmediğin zaman, yani o acaba şu konu çıkarılır mı, şu olur mu diye götürdüğün zaman hayal kırıklığına uğrarsın. Birincisi bunu söyleyelim. Yani bu açıklamalara siz kafanızı çok takmayın. Benim açıklamalardan okuduğum şey, tamam müfredatta bir değişiklik olacak ama e, şu anda ilköğretimi dokuz, on, on bir, on ikinci sınıfı ilgilendiren bir şey diye düşünüyorum ve bu senede uygulanacak diye düşünmüyorum. Çünkü e, yapılan haberlerde Aralık ayında müfredat değişikliği yapılacak şeklinde haberler. Ama benim buradaki okuduğum, belki benim okuduğum yanlıştır bilmiyorum. E, Aralık ayında lansman yapmayı düşünüyoruz diyor. Yani e, Aralık ayında tanıtımı yapılacak. Belki ondan sonra şura toplantıları yapıp değerlendirmeler yapılıp öğretmenlerin fikirlerini alacaklar. İşte daha üst düzeydeki bilim insanlarının düşüncelerini alacaklardır belki. Ben öyle olması gerektiğini düşünüyorum. Ee, sonuçta bakanımız yeni geldi. Çok uzun bir süreç değil. Bu kısa süre içerisinde yapılabilecek bir çalışma değil. Ha, şöyle bir şey var. iki bin on yedi yılında mesela müfredat değişikliği yapıldığında köklü bir değişiklik yapılmıştı. O yıl sınavda, e, sınavda değişiklik yapıldı. Ha, sorulan sorulardan bir tanesi de şu. Başka bir soru üzerine en son iki bin on yedide yapılan müfredat değişikliklerine işaret eden Tekin, O tarihten bu yana küçük revizeler dışında kapsamlı bir değişiklik olmadı. Kapsamlı değişiklik bu çalışmamızda olacak inşallah demiş. Yani e, yapılan çalışmanın çok kapsamlı olduğunu söylüyor. Bu kadar kapsamlı bir çalışmanın bu kadar süre içerisinde yapılabileceğini, yapılmasının doğru olduğunu düşünmüyorum. Ben Aralık ayı gibi işte bunun kamuoyuna duyurulup işte yayıncılarla, öğretmenlerle hepsiyle istişare edilip ondan sonra son halinin getirilmesi gerektiği kanısındayım. Ee, öyle olması gerektiğini de umuyorum. Ee, özellikle ilk öğretimde lisans düzeyinde konular var demiş. Yani ilk öğretim öğrencilerimize evet e, birçok konular ağır gelebilir. Oradaki yeni nesil sorular onlara birazcık ağır gelebilir ama yani e, anlatılması gerekip de anlatılmayan şeyler de var. İşte orada ders planlamasının iyi yapılması gerektiğini düşünüyorum. Ama bizim üniversite sınavına hazırlanan tayfa için söylüyorum. Bence karamsarlığa kapılacak bir mevzu yok. Siz sınavınıza odaklanıp kendi programınızı bozmadan e, götürmenizi istiyorum. E, şu açıklamaların içerisinde çok kafama takılan bir şey daha var ama öğrencileri ilgilendiren bir durum olmadığı için hiç onun eleştirisine girmeyeceğim. Normalde beni en çok kafama takılan şey o. Yani açıklamaların sonunda e, maliyetlerden bahsedilmiş, işte ders yükü, norm kadrolardan falan bahsedilmiş. Bu en son düşünülecek şey diye düşünüyorum. E, tabii ki bazı dersleri arttırdığınızda yeni öğretmenler atamanız gerekecek. Bazı dersleri ata azalttığınızda öğretmenlerin ders saati azalttığı için e, norm fazlası olacak. Devlet bunlara maaş ödeyecek ama ya bu en son düşünülmesi gereken şey diye düşünüyorum. Yani ben şu kadar öğretmene şu kadar maaş vereceğim diye bir dersi azaltmayıp bir tanesini fazlalaştırmak hiç benim akıl yapıma uymuyor. Sonuçta bu eğitim planlaması, geleceğimizin planlaması. Sık sık olan bir planlama değil bu. Bu planlama yapılırken orada işte maliyete bakılarak bir planlama yapılamaz. Lütfen böyle bir şey yapılıyorsa bunun e, <laughs> bu, bu, bu düşüncenin içerisinden çıkılması gerekiyor. Evet ama en başta söylediğim şeyi tekrar söylüyorum. Yani e, bir, bir gündem olacaksa da bu konu şu konuda gündem olması lazım. Açıklama lütfen açıklama gibi olsun. Yani kamuoyuna müfredat değişikliğini yapacağız diye duyurmak bir açıklama değil. Burada kimlerin etkileneceği, kimlerin etkilenmeyeceği veya sürecin bu yılı etkileyip etkilemeyeceği mutlaka söylenmeli. En önemlisi de müfredatta değişiklik yapsanız bile sınava hazırlanan mezun öğrenciler var, on ikinci sınıf öğrenciler var. Bunların sınav sistemiyle ilgili bir değişiklik olup olmayacağını kısa süre içerisinde bu Aralık ayı beklenilmeden, o lansman dediğiniz şey beklenmeden açıklanmasını diliyoruz. Öğrencilerimizden de bunu talep ediyorum. Yani Twitter'da, Twitter'da falan böyle bir yerlere bir şey yazacaksanız lütfen sınav sistemiyle ilgili neler olacağını merak ettiğinizi dile getirin. Çünkü Yani müfredatta değişiklik olur, liseler çok etkilenmez, ilköğretim çok etkilenmez, öğretmenler kendini ayak uydururlar, götürürler. Doğru veya yanlış. Müfredatın doğru veya yanlış olduğunu tartışırız. Ama bu değişiklik mutlaka olacaksa şu anda en kritik noktada olanlar üniversite sınavına hazırlananlar veya sekizinci sınıftan dokuzuncu sınıfa geçiş, lise geçiş sınavına hazırlanan öğrenciler. O yüzden bunlarla ilgili lütfen açıklama isteyelim. Yapmamız gereken şey şu olsun, bu olsun. Yani e, tepki de gösterebilirsiniz, mutlu da olabilirsiniz. Ben bu noktalara hiç karışmıyorum. Ama kafamızdaki soru işaretlerinin giderilmesini istiyorum. Ee, dediğim gibi, en başta söylediğim gibi üniversite sınavına hazırlanan öğrencilerim hiçbir şekilde, hiçbir şekilde motivasyonlarını bozmadan programları neyse o programlara uyarak gitsinler. Ee, hani konu çıkarılırsa tamam çok çalıştım o konulara diye belki pişman olursunuz ama e, çalışmayıp programınızı ertelerseniz daha çok pişman olursunuz. Bunu unutmayın. Bunu geçmiş zamanlarda yaşadık. Ben bu yıl size bunları yaşatacaklarını düşünmüyorum. Çünkü ee, öyle düşünüyorum. Yani bir, birkaç şey daha söyleyecektim ama böyle karamsarlığa kapılmak yok. Sen çalışmalarına devam edeceksin. Tamam mı? Açıklamayı açıklamayı boş ver şu anda. Ee, yani kervan yolda düzülür derler ya. Öyle olmayacağını düşünüyorum bu sene. O yüzden güzelce çalış. O yüzden güzelce çalış. Hadi bakalım, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.